Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Tubul sunucusunun on sekizinci bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Yine Keldemircimizin yanındayız ve yine görüyorsunuz karanlığın sandığı var. Şurada da bir tane vardı ve arkada da gördüğünüz gibi zümrütlerimiz var. Ne yapacağız? Zümrüt küpe deneyeceğiz. Bu lazım abi bana. Lazımsa deneyeceğiz bunu. Yapacak bir şey yok. Şu sandık gri kaçalım. Kırmızı iksir, siyah çelik, ince kumaş, tecrübe, hadi bir yakut küpe, büyülü kask, çöp ve sonuncudan gece gölgesidir. Koca bir çöp aldık. Ya şuradan şu zümrüt küpeyi alsak gerçekten çok güzel olur be. Bak demircinin sağından şöyle zümrüt küpeye geliyorum. Tam alnı silerken yapıştırdım. Aa, birinci envanter açık. Geçmemiş. Lan birinci envanter açık kalmış. Battık. üç defa üst üste geçirmedi ya. Bu kadar zor bir şey değil abi. Girdi bir doksan M daha girdi. Abi kaskı biraz daha yine hepsini attırıyoruz. Yine aynı olayla. Gelirse on beş şimşek bir buçuk won. Ne gelmiş? altı şimşek gelmiş. onda S P absorbe çöp. Bunda ne geldi? altı rüzgar on şeytan. on beş rüzgar on şeytan olsa yine verirdim bir buçuk won. Bu da geçti. Üçüncüden ne geldi? altı <laughs> şimşek yine. Şimşeği çok görüyordu bak, on şeytanı da var. Ama on beş lazım bize. Şimşekten feragat edemeyiz Zodyak'ta. Zaten tek efsun istiyoruz. Şimşek. Bundan ne geldi? on şeytan, yirmi mistik falan yine yok. Bu efsunda ne var? on S P absor bağlı gibi efsun gelmiş. Bu kask lanetti bak. İyi ki var ya, ben buna normal şekilde girmemişim. Geldim on beş şimşek bunda. Bunda da yok. Bir tur daha yapıştırdı. Bunda ne geldi? yirmi şeytan, dört <laughs> rüzgar. Aa, şu rüzgar on veya on beş olsa yine alırdım bu arada. on olsa da alırdım. Ama yok abi. dört rüzgar hiç işimize gelmez. Bunda ne geldi? altı altı on çöp. Hop, bunda on şimşek <laughs> üç Şimşeği çok görüyordu abi. Ya gülmem, bu kaskı iyi ki denememişiz diye. Bugün bir lanet var ya bu kaskta. Bunda ne geldi? Yine on <laughs> şimşek. Ne on şimşekmiş aga. Bunda ne geldi? Hiçbir şey yok. Gelsin artık bir on beş şimşek. on büyü, on mistik. Meçhul baba pişman. üç yarı on büyü. Aa, şu tam oran olsa bak buna da ver. Buna iki buçuk on bile verirdim. on beş büyü on yarı olsa. Ama bu da iş yapmaz. Ya da veya on yarı olsa, on büyü olsa yine okeydim abi. O kullanılırdı yani. Bunda ne geldi? on rüzgar on şeytan. Yine işimize yaramaz. on beş rüzgar değil. altı şimşek falan filan çöp. Abi daha fazla göstermiyordum. Meçhul delilendi. Attı biraz. on beş şimşek on S P absorbe geldi. altı ateşi var. E hayırlı olsun abi buçuk fonu. Çok iyi oldu, çok iyi oldu kask. onda S P absorbe mükemmel. Kaskı da biraz bir artı deneyelim. Çok zorlamadan artı yedi olursa güzel olur. Şöyle derken artı beşe yaktık. Tekrar gelirim bir artı beş güzel. Artı altı gelir mi? Güzel. Artı yedi gelir mi bunun üstüne? Gelmedi. Tekrar bir artı altı. Oo, biz bununla uğraşacağız. Şu anda ilk hedefim bunda artı yedi yapıp artı sekize demirci atmak. Artı sekiz bir süre kalabilir derken artı beş geçiremiyoruz ya. Oo, bayağı yaktı. Ben bunu bir artı altı yapayım. Öyle geleyim. Artı altı yaptım, bir artı yediye deneyelim. Hadi oğlum geçer misin? Geçmedi. Tekrar artı altı yok. Artı altı yaptım tekrardan.
Artı yedi deneyelim. Geçti. Çok güzel. Bundan sonrası demirci ile artık demirci arayacağız. Parmak kemikleri çok pahalı çünkü. Demirci alalım, öyle deneyelim. Bugünün günlük hediyesini de alalım bakalım ne çıkacak. <laughs> İhtiranın yüzü mükemmel. Demircinin kitabı bulamadım hiç piyasada. Bayağıdır arıyorum. Ben de dedim ki biraz yeşil şans kutusu açayım bari. Ejderha parşömeni çıkar. Belki bekçi falan da çıkar. Hani kullanırız. on on iki tane falan yeşil şans kutusu açtım. dört tane cadı çıktı. Bir tane general, iki arttırma, <laughs> bir tane parşömen çıktı.
Yalancının evini barkını, tahtasını silgisini, kuzeninin kumasını, severini sayanını, köpeğini kömecini, dedesini yedi ceddini doğurtan ebesini, beyninin vakumunu, bahçesini zakkumunu, tuttuğu silgisini, ciğerinin veremini, böbreğinin taşını, omzundaki başını, gözündeki yaşını, alnındaki kaşını, sevdiceklerinin hepsini tek tek kondiklesinler mi? Kondiklesinler!
Ettiğimiz karın haddi hesabı yok. Bir de şunu geçirirsek gerçekten tadından yenmez. Artı sekiz olsun şu anlık bana gerçekten yeter. Malzemeleri de biraz pahalı. Geçer misin be? Hadi oğlum ya. Kırma bizi. Şöyle yapıştırdım. Maalesef yandı. Tekrardan artı yedi yaptım. Bak bu item artı dokuza kadar kutsama ile çok rahat geçen bir item. Ben artı sekiz istiyorum. Artı sekize geçer misin ya? Vallahi yorma bizi. Şöyle abi yapıştırdım. <laughs> Al işte yine geçmedi. Ben bunu tekrardan artı yedi yapayım. Sonra artık demirciye kadar bekleyeceğim. Zaten doksan yedi levelim. Ben niye bunu şimdi uğraşıyorum ki? yüz level olana kadar elli tane demirci bulurum. Artı yedi yapayım, bırakayım ben bunu. yirmi beş M'den Razador yumurtası buldum bir tane. Bayağı piyasa altı. Şu anda bunların fiyatları elli M'e çıktı. Bunu da aldım. Belki bir tip altı çıkar. Şöyle açıyorum abi. Bakalım ne çıktı. Oo, bir skill direkt kaybettik. Bir skill başlangıcı çok güzel. Günü çok güzel. Boyutu biraz fena değil. Ne çıktı? Tip üç. Zaten bir skill tip altı çıkmasın. İçim giderdi. Çöp abi. yedi tur bir Zodiac döndük. Bu hesapta yedi tane altın Zodiac sandığı var. Şaman'da da iki tane var. Sonradan bir iki tur şamanı soktuk. Bunları bir açacağız. Buradan ya Zodiac yay ya da kılıç bıçak falan istiyorum. Diğer Zodiac'lar da yine para ediyor. Yani bu şamanın ve Lycan'ın dışındakilerin, bu orak falan da para ediyor da çok bir şey değil diğerlerine göre. Hiç totem falan yapmayacağım. Direkt dümdüz açacağım. Şöyle ilkini açıyorum. Potla başladık. Kötü. Bir tur daha açtım. Yine pot. Hadi bir Zodiac bir şey ver. Üçüncüyü açtım. Kuşak. dört soğutma iksiri. beş Zodiac kılıç. İşte bu. Ne geldi? yirmi ortalama. Çok güzel. Bir tur daha açtım. Şeftali şarabı. Diğerinden dönüşüm küresi. Güzel güzel kılıç aldık. Şamandakileri de açalım. Bunun envanter bayağı bir sıkıntı. Hatta bunda da bir totem yapalım ya. Öncekinde yapmadık. Sohbet sırtını kapatıp şöyle ikisini birden açıyorum. Ne çıktı? İki tane kuşak aldık. Neyse kılıcı çıkardık. O yeter bize. Bir tane de bir bağlı efsunum vardı. Onu atayım ya. Bir şey geleceğinden değil de öyle yapıştırıyorum. Ona düşürdük ortalamayı. Neyse sıkıntı yok. Yine bir zümrüt küpe denememiz var. Bu hesapta dördüncü deneyişimiz olacak.
Hesabı şanslı mansı falan diyorduk da burada gerçekten batırdı bizi. Artık geçsin vallahi, zorlamasın. Hiç toteme falan girmeyeceğim. İçimden bir ses öyle totemle geçeceğini söylemiyor. Aslında içimden bir ses böyle de geçeceğini söylemiyor da denemek zorundayım. Piyasada yok çünkü. iki üç gündür de düşmüyor. Şöyle abi yapıştırdım. Al işte yine geçmedi. Her deneyişimiz bir won'a denk geliyor ve şu ana kadar dört won çok temiz girdi. Hazır alırdık diyeceğim de hazır da piyasada yok. Yani bu kadar olmamalı ama ya. Bu kadar zorlamamalı. Bu arada beş tane karanlığın sandığı kasmıştım bu altın kenet falan kasarken. Bunları da bir açalım. Belki içinden bir küpe çıkarırız da yani artık bundan da umudum yok. Şöyle ilkini açıyorum. Pot, azap kılıcı, kemik plakı zırh. Oo bak bu güzel. Buna niye bir anda bu kadar hype'landım? Sunucu da yok ve şu an şunu yetmiş beş eme pazara atsam çok rahat gider bak. Ama kendimiz kullanacağız bunu. Buna ihtiyacım olacak. Bir tur daha açıyorum. Şamanın çeliği ve sonuncudan kutsama küresi. Bak güzel, ticareti de var bunun. Bayağı iyi çıkardık ya. Bir tane deniz kızı sandığım vardı. Pazara atacaktım. Dedim pazara atacağımı bir açayım ya dedim ve içinden <laughs> karbon fiber çıktı. Karbon fiberler de şu anda kırk M. Çok temiz katladık. Bir tane beş emiş, yedi tane de bir emiş kuşağımız var. Ne olmaz da buradan bir kişi özel çıkarırız belki. Yani en kötü ihtimalle de böyle bir on emiş ve beş emiş kalırsa güzel bir altyapı bırakırız. Bir tane yakma hakkımız var. Bir de bir geçirdik. Güzel. Bir tur daha attım ikide iki. Bir tur daha attım üçte üç. Şöyle bir on emiş deniyorum, geldi. Bir tur daha on emiş denedim, geldi. Bir kişi özel gelir mi? Ve geldi. Hiç yanmadı lan. Oo çok güzel oldu. Dur şöyle bakmadan bir giyelim. Parlama var mı? Maalesef parlama yok. Kaç gelmiş? on altı gelmiş. Bak Zümrüt Küpe denediğimiz paranın hepsini çıkarıp üstüne kar koyduk. Bir anda artıya geçtik. Bugün Zodiac kılıç falan da çıkardık. Bak güzel. Çarın şansını beğendim. Çar toparladı kendini. Abi biraz bir yeşil şans kutusu açayım dedim. Bizden çıkardık. iki tane buz cadısı çıkardık. Yaklaşık olarak valla ne kadar hatırlamıyorum. En son parama bakarsınız. Tanesini üç M'den çektim. Tam üç M. Yangına kadar. Bir tane de bekçi çıktı. Çok güzel oldu abi bekçi. Ya ben bunu açıkçası kar için açıyorum. Çünkü buz cadısı ortalama olarak yirmi M ile kırk M arası satıyor. Bunun yanında marka lazım oluyor bize. Bizim normal markamız az olduğu için Zodiac'ta falan lazım oluyor. Bunun dışında işte parşömen marşömen falan filan derken güzel atıyor. Şu son ikiyi de size beraber açalım o zaman. Bak buz cadısı hop. Bir anda ortalama olarak otuz M daha geldi. Bir tur daha açıyorum. Bir daha buz. Ne oluyor lan? <laughs> Abi bu çarın şansı ne lan bugün böyle? Allah Allah. Abi bu ne böyle? Eşyayı kabul et. Bak iki tane de arkada var. Şu general. Çok güzel para. Bir de bunun içinden çıkanlar çok hızlı satılıyor. Bak zarar edene kadar açıyorum. Buradan ikili alayım. Zarar edene kadar. Saldırı markası bunu alırım abi. Markam az olduğu için üç M marka benim için gayet okey şu anda. Bir tane daha şu bir daha marka yine güzel. Marka benim için kârdır. Çünkü hesapta marka yok. Bir ikili daha aldım. Pot ekleme falan geç. Buz cadısı. <laughs> otuz M daha. Bir daha açtım. Generalmiş lan, buz cadısı sandım. Pelerin, pot geç. Üçüncü el ve marka marka yine okey. Son bir tane daha alıyorum. Daha da açmayacağım. Von bozdurmak istemiyorum.
Ama bu ne kardır ya böyle. Bekçi imzası normalde bu kar beş M ama bunu ne kadar hızlı satıldığını bilmiyorum. Bunu geçiyorum o yüzden. Geçtik. Demir mühür falan istemiyorum. Küçük ekleme ve pot geldi. Daha da açamıyoruz. Ama çok güzel kar ettik. Şurası yüz elli M artı üç tane marka çıkardık. Artı bekçi çıkardık ya. Mükemmel ötesi. Bütün cadıları kestim. Toplam yedi tane cadı vardı herhalde. yedi cadıdan bu kadar drop aldık. Gerçekten kolyeyi falan güzel attı şimdi, Allah var. Full drop kesiyorum zaten üç eldiven. Ama hani doksan yedi leveliz, belki oradan biraz az atar diye düşünüyordum da işte az atmadı. Full drop aldık. Yaklaşık olarak buraya elli iki M harcadık ama önceden de kalan iki cadımız vardı. Hani oraya da bir yirmi M falan dedim. yetmiş iki M, hadi düz hesap yetmiş beş M diyelim. yetmiş beş M harcadık. Ben burayı toplam hesapladığımda, ki minimum fiyatlardan hesapladım. Hani kan taşı bir M falan normalde yedi yüz K'dan falan filan saydım. iki yüz altmış M para bıraktı. Bu yerde gördüğünüz yangı da bu arada sadece cadılardan attı. Sıfır yang var direkt. iki yüz altmış M aldık. Yani yüz doksan M net kar ve bunlar da çok seri satılıyor. O yüzden çok güzel. Bu gece zümrüt dışında mükemmel katladık. Bir de zümrüt geçse var ya zaten. Üf. Bugünün günlük hediyesine de bir bakalım. Ne veriyormuş? Mücevher kutusu. Oo, çok iyi çok iyi. Bizim yüzüğümüz falan biterse kullanırız. Daha on iki günü var da bu kalsın burada. Acelemiz yok zaten. Bu arada sürgüne de getirdim şarı. Bu yine sabaha kadar burada kalsın. Bakalım inşallah atmaz. Bak her şeyi kapatacağım. Öyle demişsiniz yorumlarda. Her şeyi en düşüğe alıyorum. Bakalım sabah altmış olacak mı? Sabah oldu. Sabah geldiğimizde oyun atmıştı ama oyunu bakım olduğu için atmıştı. Bugün bakım vardı ve bakım çok uzun sürdü. Onun için bu akşam bir telafi etkinliği var. yüzde iki yüz X P ile dört saat balıkçılık var. Ona katılacağız. Şaman bu arada seksen level oldu. İki kutusu da dolu. Valla altmış mı atmamış mı bilmiyorum hesabı. Bunun dışında biraz bir yenilik falan geldi. Görüyorsunuz üç C H oldu sunucu. Bu güzel oldu. iki C H azdı. Hani üç de çok da fazla değil ama ikiye göre çok daha iyidir. Bugün bu yüzde iki yüz X P'de şamanı bayağı kasmayı düşünüyorum. Hani etkinlik falan da yaklaşık olarak bir saat sonra başlayacak. Ben de videoyu burada noktalayayım. Anca montajlarım, renderlarım falan filan anca atarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.